Herkese selam. Bugün Asya Zümra ile birlikte kaleyi keşfetmeye çıktık. Zümra neredeyiz? Kaydırağa mı geldik anneciğim? Hadi kay bakalım, çık bakalım. Hadi Zümra. Çık kay bakalım. Seni bekliyorum burada Zümra. Kay bakalım. Otur kay.
Taş var.
Kenarından kayacaksın anneciğim. Kay. Kay bakalım. Kay anneciğim. Yuhuu, çok eğlenceli Zümra.
Buradan da kayayım.
Kayacak mı buradan? Kay bakalım. Uhu! <laughs> Aferin sana, çok başarılısın. Kaleyi keşfetmeye çıktık Zümra'yla. Kalemizde başka mağaralar var. Onları da gezmeye gideceğiz hep birlikte. Kayacak mısın yine? Kay anneciğim. Kay benim kızım.
Buradan kayacağım anne.
Yuhuu! Aferin sana Zümra.
Buradan da kayacağım.
Nereden kayıyorsun sen?
Buradan.
<laughs> Eğlenceli mi? Woohoo! <laughs> Hadi gel bakalım. Mağaralara gidelim mi Zümra? Sen mağaraları merak ediyor musun? Hadi hep birlikte mağaralara çıkıyoruz şimdi.
Evet.
Evet arkadaşlar, kalemizin manzarası bu şekilde. Köy böyle ayaklarımızın altında. Zümra ile birlikte bu eşsiz kaleyi keşfetmeye çıktık. Zümra, eğleniyor musun? Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir mağaraya geldik. İçerisi çok ürkütücü görünüyor. Zümra, acaba içeride bir şey var mı anneciğim?
Yok anne.
Ay çok korkunç bir mağara.
Bak bir şey hareket Bak bir hareket ediyor.
Nasıl yapılmış acaba burası? Efendim?
Bak bir hareket ediyor.
Ne var içeride? İlerleyelim mi biraz? Ay ne kadar ürkütücü değil mi Zümra?
Hayır gelmiş.
Çok ilginç bir mağara arkadaşlar.
Ben çok korkuyorum.
Çok korkunç Zümra. Şöyle taşlarla çevrilmiş etrafı. Çok ilginç bir mağara. Zümra da şaşkın bakıyor. Hadi gel Zümra, devam edelim. Evet arkadaşlar, ilerlemeye devam ediyoruz. Ardından da keşfetmeye devam ediyoruz. Şöyle çok yükseklere çıktık.
Ben sana.
Gel anneciğim. Çok yorulduk. Bayağı bir yüksek.
Abi kocaman taşı.
Kocaman taşlar var.
Arkadaşlar zirveye çıkmış bulunmaktayız. Şöyle göstereyim ben size. Şu anda kalenin en tepesindeyiz. Birazdan mağaralara gideceğiz. Tabii öncesinde biraz dinlenelim. Evet arkadaşlar, ilerlerken önümüze şöyle bir mağara çıktı. Şimdi içeriği biraz incelemek istiyorum. Şöyle kocaman bir mağara. Şurada bir giriş kapısı var. Çok ürkütücü yerler var. Zümra ile birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Zümra biraz ürktü arkadaşlar. <laughs> Şöyle merakla bakıyor ama içeriye de bir yandan da merak ediyor. Bu kalenin Urartular zamanından kaldığı söyleniyor arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru daha fazla mağaralar var. Zümra ile birlikte incelemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar şöyle taşlardan yapılmış merdivenler var. Bunlar çok dikkatimizi çekti. Zümra abla aferin sana. Gel bakalım. Merdivenler çok ilginç. Bayağı bir emekle yapılmış hepsi. Gel anneciğim. Şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle bir mağaraya geldik. Bu mağaranın içinde 40 tane merdiven olduğu söyleniyor. Birazdan incelemeye başlayacağız. Hadi gidelim. Kalenin şöyle bir girişi var arkadaşlar. Geç anneciğim. Yürü bebeğim. Şöyle devam ediyoruz. Mağaraya giriş bu şekilde. Gel Zümra. Şöyle göstereceğim size aşağıyı. İçeriye girmeye biraz ürktük açıkçası. Çok değişik bir yer. Şöyle şu yanlardan da giriş var. Çok değişik yerler keşfettik değil mi Zümra? Meraklı meraklı bakıyorsun içeriye.
Bak.
Bağır bakalım.
Nasıl?
Mağara.
Buraya.
Orada merdivenler var anneciğim. Bakmak ister misin? Korktun mu? Ay.
İçeride ne var?
İçeride yarasalar var.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorlar? Yarasa ne demek biliyor musun sen? <laughs>
Bilmiyorum anne.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar mağaradaki merdivenler şöyle çıkışa doğru devam ediyormuş aslında. Ama zamanla herhalde taşlar falan geldiği için bayağı bir yıpranmış. Ben şöyle şu şekilde size taşları da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, Zümra önde <laughs> teyzesiyle ilerliyor. Şöyle devam etmek istiyorum, göstermek istiyorum size.
Şöyle şurada bir Türk bayrağı var. Evet arkadaşlar, keşfetmeye ve görmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir mağaraya geldik.
Burada ne var?
Burada ne olduğunu bilmiyorum Zümra.
Ama içerisi çok karanlık.
Çok değişik bir mağara ama. İçerisi çok karanlık. Şöyle kocaman taşlar var üstünde.
Aşağı inelim mi seninle? İçine inelim mi?
İçini merak ediyor musun?
Gel bir bakalım.
Bak teyzen gidiyor şimdi bakmaya. Huhu. Ay. Zümra sen de merak ediyor musun?
Karanlık içerisi.
Korkuyor musun? Şöyle şimdi buradayız.
Çok korkuyor.
Zümra merakla içeriye bakmaya devam ediyor arkadaşlar. Ben size şöyle biraz daha etrafı göstereyim.
Burada bir ışık yazıyor.
Işık mı var anneciğim? Ay kim var acaba? Zümra korkuyor musun? Ay nereye geldik biz böyle Zümra?
İçinde ne var?
Orası mağara anneciğim. İçinde taşlar var.
Taşı var.
Evet.
Gelelim.
Çok önceden insanlar yaşamış buralarda.
Evet. Başka insanlar yaşamış burada. Evleri yokmuş, burada kalmışlar anneciğim. Hadi devam edelim. Şimdi farklı bir yere geldik arkadaşlar. Her yerde böyle merdivenler görmeye devam ediyoruz. Çok hoşumuza gitti bu merdivenler. İleride şöyle kaydıraklar var. Birazdan Zümra bu kaydıraklardan kayacak. Hep beraber izleyeceğiz. Çok tuhaf şekilleri var kaydırakların. Hadi izleyelim. Hadi Zümra kay bakalım. Yuhuu. Çok yıpranmış, evet, biraz zor kayıyor Zümra. Şöyle Zümra kayarken ben size şekilleri göstereyim. Şöyle şekiller çok tuhaf arkadaşlar. Üzerimizde bir mağara daha var. Bayağı bir yukarıda. Çok yorulduk. Zümra nasıl kayıyor musun? Kayabiliyor musun? Gel hadi anneciğim. Gel bebeğim. Bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, kale keşfimizin ardından çok yorulduk. Herkese sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay. Zümra bay bay.
Bay bay.
Öpücük at.